Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ilginç bir video yapıyorum arkadaşlar. Ee, bu ilginç videonun konusu hepimizin bildiği gibi ekranda da şu anda görüyorsunuz. Tuvalet kağıdı nasıl takılır arkadaşlar. Ee, bunun belki de bir e, tartışma yaratıyorum şu anda. Dediğim gibi her yerde gittiğiniz yerlerde değişik değişik takılış şekli görüyorsunuz. İşte bu doğru takılış şekli hangisi, sizlere onu göstereceğim ve anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle bazı gittiğiniz yerlerde tuvalet kağıdının şu şekilde takıldığını görüyorsunuz. Böyle bu şekilde kullanıyorsunuz. Başka bir yere gidiyorsunuz. Bakıyorsunuz. Bu şekilde takıldığını görüyorsunuz. Yani bu iki şekilde takılıyor. Bunlardan hangisi daha kolay, hangisi daha kullanışlı? Ee, tabii kişiden kişiye değişebilir ama kullanım kolaylığı da önemli arkadaşlar. Şimdi böyle bir pozisyonda bunu yırtmak, e, biliyorsunuz bunlar parça parça, bölüm bölüm. Bunu yırtmak zor. İki elinizle yırtabiliyorsunuz. Zorlanıyorsun bu şekilde. Ama arkadaşlar diğer türlü taktığın zaman görüyorsunuz buradan bu kısmı daha kolay koparabiliyorsunuz böyle. Yani e, e, görüntü olarak da değerlendirebilirsiniz. Böyle mi doğru yoksa diğer türlü şöyle mi doğru? E, bu herkese, kişiye göre değişebilir. E, ama sizlere şunu belirtiyorum. Bu tuvalet kağıdını ilk yapan kişi nasıl taktı diye düşünüyorsanız onu da sizlere söylüyorum. Bu tuvalet kağıdını ilk icat eden, ilk yapan kişi bunu bu şekilde taktığını öğrendim, araştırdım. Yani doğru takış şekli bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde ilk icat eden, ilk yapan kişi de bu şekilde takmış arkadaşlar. Bu ilginç videomla sizlerle birlikteydim. Umarım ilginç ve değişik bir video oldu. Beğenmişsinizdir. Siz de e, yorum yapabilirsiniz arkadaşlar bu konuyla ilgili. Diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.